İslamiyet'in ilk yıllarında Müslümanlar arasında var olan dil ve kültür birliği, Kur'an ve sünnetin anlaşılması konusunda ciddi ayrılıkların yaşanmasını önlüyordu. Ancak zaman içinde gerek Arap olmayanların İslam'ı kabulü, gerekse şehirlerde yaşayan farklı etnik gruplara mensup Müslümanların karışıp kaynaşmasıyla bu durum değişmeye başladı. Kur'an'ın okunuşu ve anlamı ile sünnetin uygulamaları konusunda farklı yorumlar ortaya çıktı. Bu farklılıkları anlaşmazlıklara düşmeden akıl ve mantık yoluyla ispatlamak ve dinin esaslarını öğretmek için alimler bir takım fikirler beyan etti. İşte o fikirler ekolleri ortaya çıkardı ve bu ekoller sayesinde iman esaslarının akıl ve mantık diliyle sunulma ihtiyacı, İslam'ın temel görüşlerinde ihtilaflara düşülmesinin önüne geçilmesi, İslam prensiplerinin insanlara öğretilmesi konusunda büyük katkıları oldu. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.